Ama yani babacığım beni görmeliydin. Görmen lazımdı. Bir atlayışım vardı böyle herkes şaşırdı.
Aa, Serpil.
Sudan bir çıktım.
Ha, Serpil.
Merhaba. Yeni eviniz hayırlı olsun.
Ha.
Güle güle oturun.
Hoş geldin. Ne güzel sürpriz. Çok teşekkür ederiz. Bakın kızlar, Serpil gelmiş.
Hoş gelmiş.
Merhaba.
Merhaba.
Ben onu alıp içeri götüreyim.
Ben de çok doydum. Şunları içeri götüreyim.
Aa, ben çok yedim galiba. İçeri gitsem iyi olur. Biraz midem bulandı.
Çok fazla krep yedi, ondan biraz. <laughs> Çay?
Çay içeyim. Aa, vallahi çay kalmamış. Ben baştan demleyeyim.
Ee, Safiye abla boş ver, sen bize en iyisi orta şekerli kahve yap. İki tane, değil mi?
Kahve.
Yapayım bakayım.
Ablam seninle yukarıda bizim evde konuşmak istiyor.
Konu ne, niye?
Bilmiyorum, gizli.
O kadar çok istiyorsa gelsin alt kata, bizim evde konuşalım.
Merdivenlerin ortasında buluşalım.
Olur.
Bak, benim babam köşkü kurtardı ya.
Ee?
Sen de bizi şu bahçedeki kadından kurtaracaksın. Ödeşmiş olacağız.
Ne yapayım, döveyim mi kadını?
Yani.
Hayır, benim daha iyi bir fikrim var.
Boşandığı karısı bu mu?
Ay Oya, ben sana söylemeyi unuttum telaş içinde. Oğuz Bey'in karısı vefat etmiş.
Ya.
Hı hı. Ben de o taşınma sırasında kavga gürültü içinde adama tuttum. Karının seni kızlarını da bırakıp kaçmasına şaşmamak lazım diye bir pot kırdım.
Nereden bileceksin sen de canım, değil mi?
Ay çok içime dert oldu.
Kim bu şimdi? Sevgilisi falan mı?
Nereden bileyim?
Ay Eda ya. Sen de pek meraksızsın. Üf.
Aman be Oya'cığım. Ben zaten hayat peşindeyim. Evimi yeni kurtarmışım. Bana ne Oğuz'un aşna fişnesinden?
Allah için hoş kadın. Giyim, kuşam, saç. Havalı. Havalı.
Bozulmadın değil mi geldiğime?
Yok ama keşke önceden haber verseydin.
Ne bileyim ben sürpriz yapayım istedim. Baktım sen aramıyorsun.
Ah, nelerle uğraştığımı bir bilsen.
Bir ara vakit bul da Feridunlara gidelim Zekeriya köye yemeğe. Bir aydır arayıp duruyorlar.
Doğru, ayıp oldu Feridun'a. Bir ara ararım ben Feridun'u.
Şu kadınlar kim?
Ee, kızıl saçlı olanı evin diğer sahibi. Sarışın olan da onun arkadaşı.
Diğer sahibi mi?
Nelerle uğraştığımı söylemiştim sana.
Bana bak.
Ne?
Kalk içeri gidelim. Onlara bakıp dedikodularını yapıyormuşuz gibi oluyor.
E öyle yapıyoruz zaten.
Sen yapıyorsun. Ben yapmıyorum. Kalk hadi.
Hmm.
Kalk.
Ya.
Kalk dedim.
Üf.
Hadi.
Hedef şu sarışın bomba mı?
Yok babamızı vur diye anlaşma yaptık seninle. Ayrıca çok zevksizsin.
Ne oldu, kıskandın mı kontür güzeli?
Hadi hadi konuşma da işini yap.
Cephane. Şş, bu mesafeden sadece usta tütücüler olabilir.
Ay.
Usta tüftüfçü ne demekse.
İzle.
Ay, ay. Ay.
Ne oldu?
Sanki bir şey ısırdı.
Ha.
Sinek gibi bir şey. Aa, bak, bak gördün mü? Bir daha ısırdı.
Aa, şey o. O böyle, böyle bir şey o. Böcek gibi bir şey. Aa, sinek. Ah bak gördün mü, beni de ısırdı. Hay Allah ya. İlaç yaptırmak lazım tabii bahçeye.
Ay vallahi ayıptır Oğuz. Ne pis bir şeymiş bu böyle. Sanki küçük küçük iğneleri var. Bunu ısırıyor.
Ee, evet iğneleri var. Ee, istersen biz kalkalım. Bu sinekler bizi rahat bırakmayacaklar. Ben seni işe bırakayım. Ben de geç kaldım zaten.
İyi, gidelim.
Hadi canım. Hadi gel. Hadi.
Oley! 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 Ay! Ee, e, teşekkür ederiz.
Hiç önemli değil.
İş başka.
Arkadaşlık başka.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Beni çağırmışsınız Oğuz Bey.
Ha, gel Rıza, gel. Otur. Sen bizim köşkün adresini niye veriyorsun Serpil'e?
Olur mu hiç? Adres vermek olur mu Oğuz Bey? Ben kendim bizzat bıraktım.
Ne münasebet?
Hep bırakıyorum ya Oğuz Bey. Götür beni Oğuz'un yeni evine. Ne diyeceğim? Hayırdır mı diyeceğim? Ne haddime?
Şu yanında o mektuplardan var mı Rıza?
Maalesef Oğuz Bey.
Tüh bak olsa hemen kabul edecektim ha. Biliyorsun değil mi?
Ama isterseniz derhal kendimi kesip duvara kanımla bir istifa mektubu yazabilirim Oğuz Bey.
Rıza, bırak bu samuray asaletini. Bir daha bana sormadan ne köşkün adresini, ne cep telefonumun numarasını kimseye vermeyeceksin, tamam mı?
Emredersiniz Oğuz Bey.
Çıkabilirsin. Allah Allah.